Ya bir kurbağadan ne öğrenebilirim ki? Ya da bir balıktan. Şu salyangoza benzeyen şey neyi benden iyi yapabilir? Böceğe bak, ıy gibi düşünceleriniz yoktur değil mi? İnsanlık olarak doğaya hep hayran olduk. Ona gıpta ile baktık. Sonra bir gün doğadan ilham alabileceğimizi fark ettik. Bu ne biçim dersin bu bölümdeki konusu biyotaklit, biyomimetik. Hazırsanız başlıyoruz. Binlerce yıl boyunca çevresini inceleyen insan kendisinden başka canlılar da olduğunu, her canlının farklı bir özelliğe sahip olduğunu fark etmiş. Doğanın işleyişi insanın dikkatini çekmiş. Uçabilen, yüzebilen, dalabilen, zehirli, tatlı, dayanıklı, esnek, keskin, zeki formları inceleyince ben bundan bir şey yaparım ya diyerek doğadaki özelliği kendi hayatına uyarlamış. Böylece kendi hayatında çeşitli kolaylıklar kazanmış. Ben de küçük bir çocukken aynen şöyleyken karıncaları ilgiyle incelerdim. Ve yıllar yıllar sonra karıncalar üzerinde yapılan bir araştırmaya denk gelince ulan ben bunu çocukken düşünmüştüm ya dedim. Videonun sonunda da size bu karınca olayını anlatacağım. Biyotaklit kavramının orijinali biyomimikri. Türkçesi de biyomimikri. Kavramın özünde doğadan ilham almak var. Ama öyle geldim, gördüm, aldım gibi değil. Bu işin bilimsel bir açıklaması olmalı. Janine BENYUS biyomimikri kavramını bulan kişi değil ama onu popüler hale getiren kişi. 1997 yılında Biyomimikri, Doğadan Esinlenen Yenilik kitabıyla dikkatleri çekmişti. Janine BENYUS kitabında doğanın dehasından bilinçli olarak faydalanmamızın iyi olacağını anlattı. Ve doğayla ilgili 9 basit yasayı tespit etti. Doğamız güneş ışığına bağlıdır. En büyük enerji kaynağını bilir yani. Doğa yalnızca ihtiyacı olan enerjiyi kullanır. İnsan gibi yan cebime koyayım demez. Doğadaki canlılar şeklini işleve dönüştürür. Şeklinin avantajlarını kullanır. Doğa her şeyi geri dönüştürür. Tüm canlılar bir dönüşümün içinde olduklarını kabul eder. Doğa işbirliğini ödüllendirir. Ekosistemin temelinde de bu vardır. Doğa farklılıklara güvenir. Tek tipi sevmez. Doğa her bölgede o koşullara en iyi uyum sağlayanı ister. Uyum sağlayamayanı affetmez. Doğa her zaman fazlalıkları engeller. Hiçbir canlının nüfusunun patlamasına ve öyle kalmasına izin vermez. Doğa gücü en verimli şekilde kullanır. Janine BENYUS bu tespitleri yapmış, ben de biraz açıkladım. Doğa bilimi deyince aklıma hemen David Attenborough geliyor. Kendisi doğa bilimci ve sunucudur. 1950'li yıllarda başladığı meslek hayatında doğaya tutkusuyla bilinir. Onun belgesellerini mutlaka izleyin. Doğaya çok farklı bir gözle bakmaya başlayacaksınız.
Doğadan ilham almak konusunda en önemli çalışma Eiji Nakatsu'nun tren tasarımıdır. Nakatsu hobi olarak doğa ve kuş gözlemciliği yapan bir mühendis. Japon tren yolu şirketinde çalışıyorken trenlerin en çok yaşadığı bir sorun hakkında görevlendiriliyor. Nedir bu sorun? Trenlerin bir tünele hızlı girdiklerinde oluşan ses patlaması. Bu hem yolcuları korkutuyor hem de makinistler ses patlaması olmaması için treni tünellerde yavaşlatırken zaman kaybediyor. Eiji Nakatsu bu sorunla ilgilenirken aklına yalı çapkını kuşu geliyor. Yalı çapkını kuşunun avını yakalamak için suya dalışını gözlemlediğini anımsıyor ve kuş hakkında daha çok çalışma yapmaya başlıyor. Yalı çapkını şu gagası sayesinde suya dalarken su damlacıkları sıçratmaz. Böylece suyun altındaki avları kuşun suya daldığını fark etmez ve av olurlar. Yani yalı çapkını kuşu bir sorunu kendi gagasının tasarımı sayesinde çözüyor. Nakatsu bu kuşun anatomisini, dalışını, kısacası kuşun doğadaki problem çözüşünü inceliyor. Ardından yaptığı bilimsel ve teknik deneylerle de bunu ispatlıyor. Tren modelleri geliştiriyor, prototipler tasarlıyor. Ve sonunda normal trenlerden %30 daha az hava basıncına maruz kalan, daha sessiz çalışan, ayrıca %15 daha az elektrik tüketen, bir de üzerine %10 daha hızlı giden bir tren ortaya çıkıyor. Trenin adı Shinkansen treni. Demek ki neymiş? Bir kuşla bile bir treni dönüştürmek mümkünmüş. Peki doğadaki canlıların bizden farkı ne? Bir defa bizden daha uzun zamandır dünya üzerinde yaşıyorlar. Daha çok sorun gördüler ve daha çok sorun çözdüler. Bu yüzden çok tecrübeliler. Ayrıca çok fazla türlere sahipler. Çeşitliliğin avantaj olduğunu biliyorlar. Uyum sağlama konusunda çok iyiler. Nakatsu'nun çalışması gibi dünyada biyotaklitle ilgili binlerce tasarım ve araştırma yapıldı. Kamuflajdan uzay teleskobuna, cırt cırttan yüzücü mayosuna, havalandırma sistemlerinden rüzgar türbinlerine, otomobillerden helikopterlere, su ihtiyacını karşılamadan akıllı kumaşa, hep doğadan ilham aldık. Doğayı bir öğretmen gibi görüp ondan çok şey öğrendik. Bu konuda güncel örnekleri derlediğim video şudur. Linki açıklamalarda ve yorumlarda. Eğer biyotaklit örnekleri izlemek istiyorsanız o linki kullanabilirsiniz. İnsan doğadan büyük müdür? Yoksa doğanın parçası mıdır? Benim de bu konuda söylemek istediğim birkaç şey var aslında. Ne yazık ki parçası olduğu doğaya zarar veren tek canlı insan. Bunu nasıl yapıyoruz? Atık üretimiyle, fosil yakıtları kullanarak, diğer canlıları yok ederek, ekosistemi bozarak, insanlığın doğa bizim için var mantığını, düşüncesini kafamızdan çıkarmamız lazım. Çünkü doğa insan olmadan da olur ama insan doğa olmadan var olamaz.
Son yıllarda tasarımcılar için doğa başlı başına bir formül bulma haline geldi. Çünkü küresel ısınmanın arttığı ve doğal kaynakların tükenmeye başladığı bu süreçte çözüm yine doğanın kendisinde. Doğayı önce anlayıp sonra inceleyip ona saygı duyarak çok şey başarabiliriz. Ama doğayı yendiğimiz an kaybederiz. Ulan ben bunu çocukken düşünmüştüm dediğim şey, karıncaların kalabalık yürüyüşlerine rağmen nasıl olur da kaza yapmadan, çarpışmadan ve izdiham olmadan ilerleyebildikleriydi. O yaşta bunu düşündüğümde herhalde kendi aralarında konuşuyorlar demiştim. Yıllar yıllar sonra denk geldiğim bir araştırma bunu şöyle açıklıyor. Karıncalar ortak bir hedefi takip ediyor. Bireysel davranmıyor. Yani öne geçeyim, şunu sollayayım, önce ben varayım demiyor. Çünkü böyle yaparsa tüm trafiğin alt üst olacağını biliyor. Bakın bu animasyonda araç trafiğinin neden sıkıştığını rahatça anlayabiliyoruz. Çünkü bazı araçlar fevri davranıyor, tüm sistemi bozuyor. Aslında yollar yeterli genişlikte ama insan davranışı yolu verimsiz kılıyor. İşte karıncalar düzeni bozmuyor, hızını koruyor ve hedefine zamanında varıyor. İnsan kontrolündeki trafik ise sadece kendini düşünerek hız ve zaman kazanabileceği yanılgısına düşüyor. Günümüzde bazı otomobil üreticileri diğer otomobillerle ve anlık trafikle iletişime geçecek şekilde düşünebilen otomobiller tasarlamaya çalışıyor. Hani sürücüsüz otomobil deniyor ya, işte o otomobiller egosuz davranacak. Sizi trafikte durmadan ve trafiği durdurmadan hedefinize götürmeye çalışacaklar. Bunu da aslında karıncalardan öğrendik. Herhalde ben de biraz uğraşsam bunu keşfedebilirdim diyorum kendime. Özetle doğa mükemmel bir okul. Hayvanıyla, bitkisiyle, mikroorganizmasıyla, cansız varlıklarıyla her formundan öğrenebileceğimiz çok şey var. Umarım size de ilham olur. İyi çalışmalar.